Herkese merhabalar. Son dönemde popülerliği epey yüksek olan Şakir Paşa Ailesi Mucizeler ve Skandallar dizisini sanırım duymuşsunuzdur. Zaten bu videoyu da izliyorsanız bu diziye biraz merakınız da vardır. Bizim hanım da izlemeye başlamış. Ben de şöyle kenardan izledim ne var ne yok diye. Gerçek hayattan esinlenerek yapılmış bir dizi bu. Tabii Türk dizisi yapılacaksa hikayenin içinde entrikanın bol olduğu bir hayat öyküsü seçilmeliydi. Şakir Paşa ailesi de bu entrikalara oldukça açık bir aile. Bu videoda hem dizinin şöyle genel bir öyküsüne bakacağız hem de Şakir Paşa'nın gerçek yaşam öyküsüne odaklanacağız. Dizi hala devam ediyor, o yüzden duyacaklarınız ileriki bölümlerin spoilerı olabilir. Tam birebir olmasa da muhtemelen benzer bir hikayeyle yaşanacakları anlatacaklardır. Hazırsanız hiç kaybetmeden başlayalım. Önce kısaca diziden bahsedelim. Now TV'de yayınlanan dizinin her yeni bölümü pazar akşamları seyirciyle buluşuyor. Dizinin senaristi gazeteci Fatih Altaylı'nın eşi Hande Altaylı. Dizi Türk tarihinin en renkli ailelerinden birini ekranlara taşıyor. Büyükada'daki görkemli köşkte otoriter Şakir Paşa ve ailesine bağlı fedakar eşi İsmet Hanım'ın liderliğindeki aile uzun süredir yurt dışında olan oğulları Cevat'ın dönüşüyle çalkalanıyor. Cevat yanında İtalyan eşi ve bebeğiyle gelirken bu ziyaret aile içinde eski hesapları ve derin çatışmaları gün yüzüne çıkarıyor. İsmet Hanım'ın sevinci ve Şakir Paşa'nın soğuk karşılaması aileyi bekleyen büyük krizlerin habercisi oluyor. Ama bu kavuşma aynı zamanda köşkün ihtişamlı duvarları ardında saklanan sırların ortaya çıkmasına kapı da aralıyor. Peki gerçek hayatta Şakir Paşa kimdir? 1855 yılında Bursa'da dünyaya gelen Kabaağaçlızade Mehmet Şakir Paşa, kökeni itibariyle Antalya'nın Elmalı ilçesinde bulunan bir Türkmen aşiretine dayanıyor. Ailesi Afyonkarahisar'ın Kabaağaç köyüne yerleştiği için Kabaağaçlı soyadını almışlar. Şakir Paşa'nın babası Miralay Mustafa Asım Bey bir katiplik göreviyle Şam'a gitmiş ve burada tanıştığı Hattatzadeler ailesinin kızı Zehra Hanım'la evlenmişti. Bu evlilikten doğan Şakir Paşa küçük yaşlarda annesini ve babasını kaybetmişti. Zehra Hanım ve Asım Bey'in ölümünden sonra Şakir Paşa ve kardeşleri dönemin önde gelen ve dini alanda çok saygı duyulan Atıfzade Hüsamettin Efendi tarafından himaye edildi. Hüsamettin Efendi dönemin Rumeli Kazaskeri ve ilerleyen yıllarda Şeyhülislam olarak görev yapacak olan önemli bir şahsiyet. Bu destekle Şakir Paşa çocukluk yıllarını oldukça sıkıntılı geçirmiş olmasına rağmen ileriki yaşlarda önemli bir askeri ve entelektüel kariyer elde etti. Genç yaşta askeri okullarda eğitim almaya başlayan Şakir Paşa, Harp Okulu ve Harp Akademisi'nden mezun oldu. 1880 yılında Kurmay Yüzbaşı rütbesiyle orduya katıldı. Osmanlı İmparatorluğu'nun askeri gücüne katkı sağlamak amacıyla görev aldığı Çetin'e, Roma ve Girit'teki önemli görevlerde hem askeri hem de idari başarılar gösterdi. Girit Valiliğine 1890 yılında atanan Şakir Paşa aynı yıl askeri alandaki yükselişini pekiştirerek general rütbesine ulaştı. Girit'teki görevinden sonra dönemin siyasi ortamında etkili olan ağabeyi Ahmet Cevat Paşa'nın sadrazamlık görevine gelmesiyle Şakir Paşa da devletin en üst kademelerinde yer aldı. Ancak ağabeyinin 1895 yılında görevinden alınması üzerine Şakir Paşa da devlet görevlerinden çekildi. Bu olay onun hem devletle olan bağlarını hem de siyasete olan yaklaşımını etkileyen önemli bir kırılma noktası. Ağabeyinin sadrazamlık görevinden alınmasından sonra Şakir Paşa askeri görevlerinden emekli olmasına rağmen kültür ve eğitim alanına ilgisi devam etti. Galatasaray Lisesi'nde gönüllü tarih öğretmenliği yaptı ve bu alanda Osmanlı tarihinin gelişimi üzerine dersler verdi. Ayrıca öğrencilerine modern bilimleri tarihsel bakış açılarıyla öğretmeye çalışarak dönemin akademik seviyesini yükseltmeyi de hedefledi. Şakir Paşa hem ailesiyle birlikte yaşamını sürdürmek hem de yaşam alanını modernize etmek amacıyla Büyükada'ya yerleşti. Adada su ve elektrik şebekesi bulunmayan bir ortamda kendi çabalarıyla bu altyapıyı oluşturdu. Burası dönemin zenginlerinden ve Osmanlı devlet adamlarından çok azının tercih ettiği bir yerdi. Şakir Paşa burada zamanını yalnızca ailesine ayırmakla kalmayıp aynı zamanda sanata ve kültüre olan ilgisini de aile bireylerine aşılamaya devam etti. Ailesi Büyükada'da yaşayan ilk Türk ailesi olarak önemli bir sosyal etki yaratmıştı. Şakir Paşa'nın torunları babalarının bu vizyonunu devralarak sanatın ve kültürün farklı alanlarında kendilerini kanıtladılar. Şakir Paşa yalnızca bir devlet adamı olmakla kalmayıp aynı zamanda bilim, kültür ve sanat ile derin bir ilgisi vardı. Onun bu ilgisi ailesinin çok önemli sanatçılar olarak tarih sahnesine çıkmasına vesile oldu. Şakir Paşa'nın oğulları ve kızları yalnızca Osmanlı'da değil, Cumhuriyet Türkiye'sinde de sanat dünyasına katkı sağladı. Şakir Paşa'nın sülalesinden öne çıkan kişilere şöyle bir yakından bakalım. Cevat Şakir Kabaağaçlı ya da Halikarnas Balıkçısı Türkiye'nin önemli yazarlarından biri oldu ve edebiyat alanında büyük bir iz bıraktı. Fahrelnisa Zeid modern Türk resminin öncülerinden biri olarak tanınan, uluslararası arenada da kendini ispatlayan bir ressam oldu. Aliye Berger gravür sanatında önemli eserler bırakan bir sanatçı olarak kültür dünyasında yer edindi. Nejat Devrim ressam olarak sanat dünyasına adını yazdırdı. Füreya Koral seramik sanatının Türkiye'deki en önemli temsilcilerinden biri oldu. Şirin Devrim tiyatrocu ve yazar olarak edebiyat ve sahne sanatlarına katkı sağladı. Nermidil Erner Binark yazarlık alanında eserler vermiş bir torunuydu. Ancak Şakir Paşa'nın hayatı büyük bir trajediyle son buldu. 1914 yılında Afyon'daki çiftliğini denetlemek amacıyla oğulları Cevat Şakir ve Suat Şakir ile birlikte yola çıkan Şakir Paşa, buradaki büyük oğlu Cevat Şakir ile bir tartışma yaşadı. Aslında aralarında tartışma hiç eksik olmuyor. Bunu dizide de görüyoruz ki diziyi dizide yapan bu zaten. Bu tartışma çok geçmeden Cevat Şakir'in babasını öldürmesine yol açıyor. Bu olay da Türk tarihinin en acı aile dramlarından biri olarak kayıtlara geçiyor. Olay sonrasında Cevat Şakir babasını katletmek suçundan 14 yıl hapis cezasına çarptırıldı fakat 7 yıl sonra serbest bırakıldı ve bu trajik olayın ailesi üzerindeki etkisi uzun süre devam etti. Tabi Şakir Paşa sadece asker değil, aynı zamanda bir eğitim adamı. Mehmet Şakir Paşa'nın yazdığı Yeni Osmanlı Tarihi, Selahaddin Eyyubi ve Mısır Tarihi gibi önemli eserler Osmanlı tarihi alanındaki bilgi birikimine katkı sağladı. Ancak bu eserlerin büyük bir kısmı yayımlanmadı. Hatta inekçilik, sütçülük ve arıcılık alanlarında da çalışmaları olduğu söyleniyor. Evet, bu videoda Osmanlı İmparatorluğu'nun son döneminde yaşamış, ailesiyle birlikte kültürel bir mirası bırakmış olan Kabaağaçlızade Mehmet Şakir Paşa'yı ve ailesini incelemeye çalıştık. Onun hayatı sadece Osmanlı'nın siyasi tarihini değil, aynı zamanda Türk kültür ve sanatını da derinden etkileyen bir yolculuktu. Önümüzdeki videolarda yine bu dizideki karakterlerin hayat hikayelerine yakından bakmaya çalışacağız. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca katıl butonuyla da destek verebilirsiniz. Katıl butonuyla bana destek veren ilk kişi arkadaşım Ramazan'a da çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.